Ey Rabbim! Bu dert beni buldu ama sen merhametlilerin en merhametlisisin. Ey Rabbim! Bizimle halkımız arasında hak neyse ortaya çıkar. Çünkü hakkı ortaya çıkaranların en hayırlısı sensin. Ey Rabbim! Günahlarımı affet. Bana benden sonraki kimsenin ulaşamayacağı bir hükümranlık ver. Çünkü sen bol bol veren, lütuf sahibisin. Bütün övgüler bizi iman eden öteki kullarından üstün kılan Allah'a aittir. Ey Rabbim! İçimde öyle düşünceler uyandır ki, bana ve ana babama bahşettiğin nimetler için sana hep şükreden biri olayım. Ve hep senin hoşnut olacağın dürüst ve erdemli işler yapıyor olayım. Ve beni rahmetinle dürüstlük ve erdemlik timsali salih kullarının arasına kat. Allah'ım, senden başka ilah yoktur. Sınırsız kudret ve yüceliğiyle sen her şeyin üstündesin. Doğrusu gerçekten ben büyük bir haksızlık yaptım. Ey Rabbim! Doğrusu artık kemiklerim gevşedi, saçlarım ağardı. Ama şimdiye kadar ey Rabbim sana yönelttiğim dualarda cevapsız bırakılmadım. Ama şimdiye kadar ey Rabbim sana yönelttiğim dualarda cevapsız bırakıldığım hiç olmadı. Ve gerçek şu ki ben göçüp gittikten sonra yakınlarımın yapacaklarından kaygı duyuyorum. Çünkü karım baştan beri kısırdır. Öyleyse bana katından benim yerimi alacak bir yardımcı bahşet ki bana ve Yakup'un evine mirasçı olsun. Ve sen ey Rabbim onu hoşnut olacağın bir ahlakla donat. Ey Rabbim, rahmetinle bana güzel bir zürriyet bağışla. Zira sen her yakarışı duyarsın. Beni çocuksuz bırakma. Fakat beni varissiz bıraksan bile biliyorum ki herkes göçüp gittikten sonra kalıcı olan biricik varlık sensin.
Fakat beni varissiz bıraksan bile biliyorum ki herkes göçüp gittikten sonra kalıcı olan biricik varlık sensin. Ey Allah'ım! Ey Rabbim! Gökten bize bir sofra gönder. O bizim için ilkimizden sonuncumuza kadar sürekli tekrarlanan bir ziyafet ve senden bir işaret olacaktır. Ve bize rızkımızı ver. Zira sen rızık verenlerin en iyisisin. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenip dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Bir başka videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz.